Arkadaşlar, bugün sizlerle Barbie'me bir elbise yapacağız. İsmi Güneş. Şöyle eklemleri oynayabiliyor. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar hadi geçelim. Şimdi bununla elbisesini yapacağız. İlk önce Barbie'mizin kollarını tepeye kaldırıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle yapacağım birazdan. Böyle tacını yapacağım, küpesini yapacağım, ayakkabısını yapacağım, kolyesini ve bileziğini yapacağım. Geç. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'me gömleğini yapmaya başlıyoruz. Barbie'mi ilk önce şöyle yatırmadan önce bunu buraya koyuyorum. Ve şimdi dolayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'mizin gömleğini yaptık. Sıra eteğine geçiyoruz. Eteğini de şöyle koyuyoruz. Bir dakika. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şu kırışıkları düzeltiyoruz ilk önce. Evet arkadaşlar, şimdi şu kırışıkları düzeltmeye devam ediyoruz. Şimdi de ayakkabısını. Bunu bunun altına koyacağız ilk önce. Şunu ayıralım. Ve bunu da bunun altına ama koyalım. Evet. Şöyle ayakkabısını yaparken doluyoruz. Sonra iyice bastıracağız. Aynı diğer eşi gibi olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz kolyeye geçelim. Şöyle altına koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi kolyesini yapıyoruz. Şimdi de şöyle size ayakkabılarını göstereyim. Şimdi arkadaşlar ince olan küpelerini ve tacını geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de tacını yapıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, tacını şu an bitirdim.
Şimdi ise küpelerine geçiyoruz. Barbie yatırıyor. Arkadaşlar şimdi şu an küpeleri ne? Evet. Küpeleri tamamlandı. Ellerini aşağı indiriyoruz. Ve sıradaki görevimiz buna bir koltuk yapmak. Kolyesini şöyle düzeltelim. Şimdi buna koltuk yapmaya başlayabiliriz. Barbie'cim sen şurada kenarda durur musun? Evet arkadaşlar. Bilekliğini unutmuşuz. Şimdi bilekliğini yapacağız. Bunu alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bilekliğini bitirdik. Şöyle. Otur bakalım. Ayakkabısını yaptık. Sonra eteğini yaptık. Ve tişörtünü yaptık. Ve kolyesini. Sonra tacını yaptık. Küpelerini. Ve bilekliğini de yaptık. Görüşürüz.